Güçlü, hızlı, büyük ve kuvvetli, keskin görüş ve üstün yeteneklerle donatılmış inanılmaz yaratıklar. Mükemmel avlanma becerisine sahip yüksek zekalı avcılar, kartallar, avına acımadan saldıran yırtıcı kuşlar. En güçlü ve en büyük kartalları avlanırken görmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu bölümde size dünyanın en güçlü ve en büyük kartallarını göstereceğiz. Akkuyruklu kartal. İngiltere'nin en büyük yırtıcı kuşu olarak bilinen akkuyruklu kartal, yaklaşık 2,5 metre kanat açıklığı ve yaklaşık 5 kilogram ağırlığı ile dünyanın en muhteşem kuşlarından biridir. Fırsatçı ve kolay uyum sağlayan bu avcılar zaman zaman diğer kuşlardan yiyecek çalarlar. Ölümcül birer hava avcısıdırlar. Çoğunlukla balık yerler ama aynı zamanda çeşitli kuşlar ve kazlarla da beslenirler. Bu türün neslinin 20. yüzyılın başlarında Avrupa'da neredeyse tükendiğini duyunca şaşırabilirsiniz. Ancak başarılı yetiştirme ve serbest bırakma programları sonucu vahşi doğadaki nüfusu giderek daha istikrarlı bir seviyeye geldi. Türleri geri getirmek sadece 5 avcıları kurtarmaya yaramaz. Aynı zamanda orta seviye avcı türlerin sayılarının kontrol altında tutulmasına ve daha fazla insanın bu konulardan haberdar olup hassasiyet göstermeye başlamasına yardımcı olur. Taçlı Şahin Kartalı. Sahra altı Afrika'daki en güçlü yırtıcıdır ancak savaşçı kartal kadar büyük değildir. Taçlı şahin kartalları arka bacakları upuzun pençelerle donatılmış acımasız avcılardır. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde boyutlarının 4 katından fazla hayvanları öldürebilirler. Bu güçlü yırtıcıların en sevdiği yemek Afrika maymunlarıdır ama yılanlar, firavun fareleri ve küçük ila orta boy antiloplarla da beslenirler. Kuşlar ve büyük kertenkeleler de nadiren bu tür tarafından öldürülür ve yenir. Bu videoda gördüğünüz gibi taçlı şahin kartalı bir çakal yakalamaya çalışıyor. Kartal devasa pençesini indirince çakalın hiç kaçma şansı kalmıyor. En güçlü yırtıcı kuş olarak tanımlanan taçlı şahin kartalın ömrü yaklaşık 14 yıldır. Doğuştan güçlüdür ve avlanmak için doğar. Çoğunlukla Sahra Afrika'nın yağmur ormanları ve savanlarında yaşar. Kanat açıklığı tipik olarak 1,5 metreden 1,8 metreye kadar değişir. Dişiler 3 ila 4,8 kilogram ve erkekler 2,8 ila 4,2 kilogram ağırlığındadır. Kara Kartal. Bu klipteki kuş bir kara kartaldır. Güney ve Doğu Afrika'nın sahra altı bölgelerinde bulunurlar. Tüyleri çarpıcı bir siyah renge sahiptir. Kara kartal 160 ila 180 cm kanat açıklığına ve 75 ila 85 cm uzunluğa ulaşan Büyük yırtıcı kuşlardan biridir. Erkekler ortalama 2,5 ila 4,5 kilogram ağırlığındayken dişiler ortalama 3 ila 6 kilogram ağırlığındadır. Şuna bakın, güzel koyu gözleri, sarı gri gagaları var. Av söz konusu olduğunda bu yırtıcının en sevdiği yiyecek, maymunlar da dahil olmak üzere çeşitli küçük ve orta ölçekli türleri kovaladığı bilinen damandır. Yiyecek kıtlığı zamanlarında bu yırtıcı kuş pençesini geçirebildiği her şeyi yer. Bazen leşçil davranışlar bile gösterirler. Kara kartal eşsiz ve büyüleyici bir türdür. Savaşçı kartal. Bu görüntülerde Afrika'nın en büyük yırtıcı kuşu öğle yemeğinin tadını çıkarıyor. Evet, Afrika'nın en büyük kertenkelelerinden birini yakaladı. Savaşçı kartal büyük ve güçlü bir kuştur. İster inanın ister inanmayın, bir bacağında insan kolunu kırmaya yeterli kuvvete sahip olduğu söylenir. Ayrıca domestik keçiler, maymunlar, diğer büyük kuşlar ve bazen de impala buzağları kadar büyük hayvanları da avladıkları bilinmektedir. Ancak leşçillik yapmazlar. Savaşçı kartal neredeyse 6,5 kilogram ağırlığındadır ve yaklaşık 1,9 metrelik bir kanat açıklığına sahiptir. Uzunluğu 80 santimetredir ancak daha büyük örnekleri görülmüştür. Bu yırtıcılar avlarını 6 kilometre öteden saptayabilirler. İşte başka inanılmaz görüntüler. Bu savaşçı kartal avlamayı kafaya koyduğunda kertenkelenin enerjisini tüketmeye çalışıyor gibi görünüyor. Pek hoş görüntüler olmasa da bunlar doğanın bir parçası. Besin zinciri bu şekilde işliyor. Kel kartal. İşte Kuzey Amerika'ya özgü başka bir yırtıcı kuş. Bu yırtıcının gövdesi kahverengi, kuyruğu ve başı beyazdır. Aslında kel değiller. Evet, koyu kahverengi gövdelerinin üstündeki beyaz başları uzaktan kel gibi görünmelerine sebep olduğundan bu ismi almışlar. Kel kartal diğer yırtıcılar gibi etoburdur ama besin kaynağı balık olduğu için balık kartalı olarak sınıflandırılır. Çoğunlukla nehirlerin, göllerin ve sahillerin yakınındaki ormanlarda yaşarlar. Bu yırtıcı herhangi bir insandan 3 kat daha fazla mesafeyi görebilen jilet gibi keskin bir görüşe sahiptir. Yaklaşık 2,5 metrelik büyük bir kanat açıklığı ve yaklaşık 7,8 kilogram ağırlığı olan kel kartalların vücutları nispeten daha küçüktür. Boyları sadece 85 ila 110 santimetre olarak tahmin ediliyor. Bu kuşla ilgili bilmeniz gereken bir diğer şey kanatlarını çok nadiren çarpmasıdır. Tek eşlidir. Her kışı yalnız geçirir. Sonra üreme mevsiminde eşleriyle buluşur ve ölene kadar eş değiştirmezler. Harpiya kartalı. Bu yırtıcı kuşlar 2 metreye kadar kanat açıklığına sahip üstün yırtıcılar olarak dünyadaki en etkileyici yırtıcı kuşlardan biridir. Amerika'daki en büyük ve en güçlü yırtıcı kuş türü kabul edilir. Harpiya kartalı büyük av hayvanlarını avlama yeteneğine sahiptir. Maymunlar, tembel hayvanlar, rakunlar, iguanalar, papağanlar ve yılanlar gibi büyük türleri avlar. Harpiya kartalı yağmur ormanlarında avlanan büyük bir kuştur. Büyük pençeleri ve güçlü gagaları çok korkunçtur.
Bazen bir geyik ya da kurt bile yiyebilirler. Çok zeki olduklarından yeni av stratejileri geliştirebilirler. Bu özellikleri nadir bulunan avları başarılı bir şekilde avlayabilmelerinin anahtarı olmuştur. Harpiye kartalı tek eşlidir. Yani 30 ila 45 yıllık ömürlerini tek bir eşle geçirirler. Çiftler 20 ila 35 yıl birlikte kalabilir. Göç etmek yerine oldukları yerde kalmayı ve yeterli yiyecek sağlayan uzun ağaçlar arasında bölgelerini oluşturmayı tercih ederler. Kaya kartalı. Hızı ve gücüyle tanınan kaya kartalı Meksika, Almanya ve Arnavutluk gibi ülkelerde en popüler kuş türüdür. En güzel ve güçlü yırtıcı kuşlardan biridir. Boynunu ve başını çevreleyen altın rengi, tüyleri haricinde koyu kahverengidir. Kaya kartalı inanılmaz güçlü pençeler ve harika av teknikleriyle donatılmıştır. Marmotlar, kır tavşanları gibi küçük memelilerden tilkiler, kuzular ve keçiler gibi daha büyük avlara kadar farklı türden hayvanları avlayabilirler. Bu inanılmaz görüntülerde görebileceğiniz gibi çok güçlüler. 65 kilogram keçiyi başından tutarak havaya kaldırıldı. Kaya kartalları böylesine gözü pek kuşlardır. Bu yırtıcı kuşların kendi boyutlarının 3 katı kadar olan hayvanlara saldırdığı biliniyor. Kanat açıklığı 1.7 ila 2.7 metre, maksimum ağırlığı yaklaşık 6.4 kilogramdır. Steller Deniz Kartalı. Tüm deniz kartallarının en büyüğü ve en ağır olanı olarak bilinen bu yırtıcı kuş, Kuzeydoğu Asya kıyı bölgelerinde bulunur ve çoğunlukla Rusya ve Japonya'da yaşar. Steller deniz kartalı, parlak renkli bacakları, omuzları ve kanatları hariç çoğunlukla siyah tüylerle kaplı etkileyici bir kuştur. Keskin gagası ve pençeleri parlak sarıdır. Büyüklüğünü görünce şaşırmayın. Bu yırtıcı kuşun ortalama kanat açıklığı yaklaşık 2,5 metredir ve yaklaşık 9 kilogram ağırlığındadır. Büyük boyutlarına ve çekici görünümlerine rağmen yaşam alanları hakkında çok az şey biliniyor. Ancak dünyadaki en büyük kartallardan biri olduklarından eminiz. Görüntülerde bu yırtıcı kuşun insanlara kıyasla ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Aşırı büyük, değil mi? Çoğunlukla balık ve deniz kuşları ile beslendiği Kamçatka Yarımadası'nda yaşar. Bazen suya dalıp avını su yüzeyinin altında yakalar. Bazen rakip kuşlardan da yiyecek çalarlar. Filipin kartalı. Bu görkemli yırtıcı kuş dünyadaki en büyük yırtıcıdır. Siyah gagası, soluk gri gözleri ve kremsi kahverengi tüyleri vardır. Filipin kartalı yaklaşık 1.8 ila 2.3 metre kanat açıklığına, yaklaşık 4.5 ila 8.2 kilogram ağırlığa ve ortalama 1 metre vücut uzunluğuna sahip büyük bir kuştur. Ne yazık ki Filipin adalarında bu muhteşem kartalların sadece 600 kadarı var. Ormanın en üst yırtıcısı olan Filipin kartalı, lemurlar, sincaplar, kuşlar, yılanlar ve maymunlar dahil olmak üzere çeşitli orta ve küçük boyutlu hayvanları avlar. En sevdiğiniz kartal hangisi? Aşağıdaki yorumlar bölümünde bize mutlaka bildirin. Bu video hoşunuza gitmiştir umarım. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize bir beğeni bırakın. Diğer videolarımıza göz atmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.